Evet, öncelikle herkese iyi akşamlar. Bugün zorlu bir hava şartı, zorlu bir oyun. Maçı değerlendirmek gerekirse iki parça ayırmak lazım. İlk yarıdaki su molasından öncesi ve su molasından sonrası ve ikinci yarı olarak ayırıyoruz. İlk yarıda biraz daha kontrollü bir oyun tercih ettik. Top rakipteyken sadece ön alan baskısında tek oyuncuyla dokuz yönlendirmeli baskıyı ve savunmada artı bir kalmayı planladık. Bunun için rakibimizin uzun toplar atacağını öngörüyorduk ki öyle oynadılar. Bu uzun toplarda arkada eksik yakalanmamaktı amacımız. Bu uzun toplarda yakalanmadık fakat rakip takıma çok fazla topla oynama şansı verdik. Su molasında da bunun bizim için doğru tercih olmadığını düşündük. Geriye de düşünce risk almanın zamanının geldiğine karar verdik ve maçın son on dakikası dokuz on baskısına döndük. Önde biraz daha kalabalık yerleşmeyi tercih ettik. Bunun meyvesini de aslında son yedi sekiz dakikada aldık. İlk yarı içeri girmeden önce iki üç tane gol fırsatımız oldu. İki tanesi çok netti. Bunu değerlendiremedik. E, Fakat devre arasında içeri girdiğimizde bütün herkes, oyuncu grubumuz, bizler bir sakinleştik önce. Çünkü e, oyuna yön vermesi gereken taraf bizdik. E, Bu ilk yarıda çok fazla gol pozisyonuna girmesek de bunu hissettirmiştik. Çünkü rakibimiz sadece tek plan üzerinden gidiyordu ve bunu da görmüştük zaten. İkinci yarıda biraz daha topla oynayan taraf olduk. Rakip ceza sahasında daha fazla topla buluştuk. E, fakat maçın sonuna kadar e, sonuçlandıramama devam etti. E, maçın sonunda şanslıydık. E, şanslı olduğumuz bir pozisyonda e, golü bulduk. E, ve bugün sahadan e, bir puanla ayrıldık. Böyle deplasmanlarda bu hava şartlarında e, iki takım için de bence bir puan iyidir. E, özellikle sezon başlarında. E, kaybetmediğimiz için mutluyuz. E, takımımızın yaptığı geri dönüşten, reaksiyondan da memnunuz. İnşallah önümüzdeki haftalarda daha da oyunu geliştirerek e, maçlarımıza devam edeceğiz.